Evet, dağılma özelliğine göre öncelikle ne yapıyoruz? Öncelikle yaptığımız ifade eksi bir bölü beş ile eksi bir bölü ikiyi çarpıyoruz. Bakın eksi bir bölü beş ile çarpı diyoruz. Eksi bir bölü iki. Sonra eksi bir bölü beş ile de bu ifadeyi çarpıyoruz. Arada eksi var. Eksi bir bölü beş ile de şu kare sembolünü çarpıyoruz. Eşitliğin sağını da aynen yazıyoruz. Üçgen çarpı eksi bir bölü iki eksi eksi bir bölü beş çarpı artı beş bölü ikidir. Evet, buraya baktığımız zaman, evet şu sol tarafa baktığımız zaman burası eksi bir bölü iki, burası da eksi bir bölü iki. O zaman üçgenin eksi bir bölü beş olduğunu görebiliyoruz. Üçgen sembolü eksi bir bölü beştir. Peki buraya bakalım. Bakın buradaki eksi ile buradaki eksi aynı. Buradaki eksi bir bölü beş ile buradaki eksi bir bölü beş aynı. O zaman kare dediğimiz sembol de beş bölü ikidir. Kare neye eşittir? beş bölü ikiye eşittir. Evet, kare ile üçgeni yani beş bölü iki ile eksi bir bölü beşi şimdi çarparsak bakın payındaki beş ile paydasındaki beş sadeleşir. Geriye eksi bir bölü iki kalacaktır sonuç olarak. Cevap D şıkkıdır.